Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında bir Tayvan krizi var biliyorsunuz. O hala devam ediyor. İşte tam bu krizin ortasında Çin kendisine yönelik tehditlerin arttığı iddiasıyla askeri harcamalarını arttırma kararı almış. Çin Başbakanı Keqiang, Çin ordusunun askeri hazırlıklara yoğunlaşması gerektiğini söyleyip bütçeden iki yüz elli milyar dolara yakın bir kaynak ayrıldığını askeri harcamalar için belirtmiş.
Çin askeri harcamalarını yüzde yedinin üzerinde artırıyor. Gerekçe kendisine yönelik tehdit iddiaları. Çin Başbakanı Li Keqiang Ulusal Kongre'de yaptığı konuşmada Çin'i bastırmaya ve kontrol altına almaya yönelik dış girişimlerin arttığını söyledi. Silahlı kuvvetler askeri eğitimi ve genel olarak hazırlığını yoğunlaştırmalı dedi.
围绕实现建军一百年目标，完成好党和人民赋予。
Pekin'in askeri bütçesi iki yüz yirmi beş milyar dolar. Bu rakam A B D ordusuna ayrılan bütçenin dörtte birine denk geliyor. Çin, silahlı kuvvetlerini güçlendirme konusunda kararlı. Bu nedenle askeri harcamalarını ekonomik büyüme beklentilerinin üzerinde arttırdı. A B D, Çin'in Tayvan'ı işgal edebileceği uyarısında bulunmuştu. O bölgede Çin'in tatbikatları da sürüyor. O tatbikatlar iki ülke arasında uzun süredir gerilim nedeni. Tayvan'ı kendi toprağı olarak gören Çin'e karşı A B D Başkanı Joe Biden, Çin'in Tayvan'a saldırması durumunda buna askeri karşılık vereceklerini söylemişti. A B D'nin eski Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin de geçen yıl Ağustos ayında Tayvan'a yaptığı ziyaret, iki ülke ilişkilerindeki gerilimi artırmıştı. Bu gerilim nedeniyle de Çin askeri harcamaları artırma kararı aldı.